Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, Nani ne zaman geldi derseniz arkadaşlar, hem uzun zamandır video çekmiyordum. Gittiğimiz yerde baya baya bir ses vardı. O yüzden birkaç gün çekemedim. O arkadaşlar çekemedim. Yani Brawl Pass Plus aldım ama gösteremedim Brawl Pass Plus aldığımı. Ne yapalım arkadaşlar? Brawl Pass Plus'tan işte almıştım, birçok karakter çıkmıştı. Ay işte arkadaşlar, şurada ise şu bin krediyi seçtim. Çünkü Byron'u öyle açacaktım. Evet, Byron da çıktı. Şu an bir bir açmaya çalışıyorum. Arkadaşlar yani kısacası söyleyeyim. Ben Brawl Pass Plus'tan şey şey yapayım. Hmm, Brawl Pass Plus aldığım zamanım çekmeyi çekemedim işte. Bir de bir tane ikinci hesabım var. Şimdi ona gireceğim. Onu da size göstereceğim. Evet arkadaşlar, girdim. Arkadaşlar onu da size göstereyim. Şimdi göstereceğim. Açalım. Arkadaşlar hesabım böyle. Arkadaşlar bakın. Şurada bak arkadaşlar, Brawl Pass'a özel diyor ya. Arkadaşlar aa, bu kadar görev dışı. Hepsini yaptım. Şuraya kadar geldim. Biraz daha oynadım. İşte rütbede biraz D P veriyor ya. İşte biraz D P verdi. Efsanevi açtım. Gürültü vardı. Yani biz beş on beş tatil olduğu için gittiğimiz yerde çok gürültü vardı. Şimdi geri döndük eve ve bu hesapta da Brawl Pass Plus yok ama arkadaşlar çok şey açtım. Onları açmadan önce şöyle vardı. Nita vardı. Tabii şöyle hep olacak. Nita vardı. El Primo vardı. Jesse vardı. Dale vardı. Başka da bir şey yoktu. Ha bir de Poco ile Barley vardı. Başka bir şey yoktu. Başka bir şey yoktu. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sesim bulanık gelebiliyor. O yüzden kusura bakmayın. İşte o arkadaşlar onlar vardı. İşte şuraya kadar birikmiştim. Göstereyim. Hmm. Neredeydi?
yüz elliyi de almıştım. Ondan sonra herhalde çok büyükmüştü. Hepsini açtım işte. Colt, Brock, Bull, bilmem Dynamike, Penny, Jack çıktı. Emiz'i de zaten. Jack'la Emiz'im lan ismini söyleyemiyorum. Emiz'i işte şunun krediyle aldım. Söyleyeyim. Arkadaşlar bir de ben bir tane kulüp kurdum. Arkadaşlar gelin, sizin için kurdum. Arkadaşlar bu kulübe bir kişi daha gelecek. Bu benim ikinci hesabım. Birinci hesapta bizim sınıfla ilgili bir şeyler var. Ona gelmeyin ama buna gelin arkadaşlar. Brawl Seahawks yazıyor. Hmm. Brawl Seahawks yazıyor. O oyu nasıl yapacağınızı göstereyim. Arkadaşlar şöyle yazacaksınız. Bazılarınız bilmiyor olabilir. Çoğunuz biliyordu nasıl yazılacağını. Ben onu destekliyorum. Hmm. Şuraya şöyle hepsi büyük. Bura Will C. Arkadaşlar bir sistem atıyor. Ay oran. Arkadaşlar anam. Yav. Gir. Brawl C. Arkadaşlar o o böyle yapılıyor. Şöyle yapılıyor. Ve ve şimdi oldu. Şöyle girdiğinizde tabii şu an geçerli olmayacaktı. Arkadaşlar bir dakika. Size bir sürprizim var. Arkadaşlar sürpriz dedim de sürpriz değil ya. Bir dakika bir şeye baktım. Annem sesini. Jesse. Jesse bir de bu çıkmıştı sayesinde. Arkadaşlar bu kulübe gelmek istiyorsanız gelin. Gelirseniz arkadaşlar gelen herkesin ya kupa önemli değil, sıfır kupa. Arkadaşlar bu kulübe gelen herkesi başkan yardımcısı yapıyorum söyleyeyim. Şimdi ben ım, öbür hesabıma geçiyorum. Birinci hesabıma geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü hesapta açmayı düşünüyorum. Bir dakika. Arkadaşlarıma baktım arkadaşlar.
Şimdi Nani ile görevimi yapıyorum. Bu da şu. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapayım dedim. Arkadaşlar böyle ım, kupa kastıkça karakterlerle hani ım, işte dördüncü rütbeye kadar bronz e, kahverengi oluyor ya. Beşinci rütbe yaptıktan sonra gümüş renginde oluyor, gri oluyor ya. Arkadaşlar ben de öyle bir şey uydurdum. Ya size nasıl desem. Böyle her beşe rütbede karakter değiştiriyorum yani. Bu şimdi yirmi rütbe ya. Bunu da yapacağım, bunu da yapacağım. Rosa'yı da yapacağım, Jessie'yi de yapacağım, Tick'i de yapacağım, sekiz bit'i de yapacağım, Rico'yu da yapacağım, Penny'yi de yapacağım. Öyle gidecek arkadaşlar. Arkadaşlar bu sıfırlar ile isim en son biz yirmide kaldık ya. Bunu yirmi rütbe yapacağım böyle. İşte onu yapacağım, Penny'yi de böyle yapacağım. Arkadaşlar Edgar ben çok güzel oynadığım için Edgar geldiğinde onu fullleyeceğim, otuz beş rütbe yapacağım. Öbür hepsini yirmi rütbe öyle devam edecek. Şimdi ben şey görevlerimizi yapalım. Görevlere bakalım. Allah'ım. Hmm, tek varmış, çift varmış. Biz direkt ben çift izledim. Görevleri de arkadaşlar görev oldum Nani ile falan. İşte hmm, Allah'ım nereye giriyorum ben? Ya işte insanların kendi yaptığı şeylere gireceğim. Kendi yaptıklarına gireceğim. Şimdi girdim. Ya kupa falan gelmiyor konuda. Arkadaşlar keşke çekseydim ya. Video çekseydim çok güzel olurdu. Yani Colette'in kostümü falan. Olurdu. Nico. Arkadaşlar bu adam da bu ay çok güzel yapmış. Bayağı bir emeği var. Arkadaşlar internet gitti. Allah yardımcımız olsun. Arkadaşlar. Neredesin? Evet bu bizi zehirledi. O arkadaşlar başka bir internete bağlanmış. Abi ne oldu? Niko bir tanesini bana bırak bana. Arkadaşlar başka bir internet. Komşunun internetine bağlanmış. İnternet değiştirip de onu o alamayacak. Onu o alamayacak. Oha!
Abi bak. Yaparsın, sana güveniyorum Miko. Miko. Miko git on dörtlü hatta ben bunu öldürdüm öldürdüm. Eh, eh. on dört anam abi. Çocuk benim üstüme geldi. Oha. Oğlum bu vurdukça can kazanıyordu lan. Bilmiyorum.
Evet.
Tekrar oyna. Arkadaşlar size bir ipucu vereyim. Her zaman böyle tek oynak göreviniz olmadığı zaman her zaman tek oynaya basarsanız her zaman her zaman arkadaşlar bir tane star hediyesi açtıktan sonra hmm, ismi neydi? Bir tane star hediyesi açın, efsanevi çıkıyor. Tavsiye ederim çünkü benim arkadaşım hep tekrar oynaya basmış basmış efsane çıktı. İçinden de Spike çıktı. Kapısı olan var ya Spike. Benim en sevdiğim efsanevi zaten Spike.
Başka.
Arkadaşlar kardeşim yanında. Kusura bakmayın. Arkadaşlar yani kardeşim konuştuğu için böyle videoda rahatsız ediyorsa kusura bakmayın. Abi ne oldu? Tek oynuyor. Sonra bir tane star hediyesi açalım. Efsanesi var. Yalana bak. Bize çıkmaz. Aa en ortaya geldi. Onlar yapsınlar. Arkadaşlar ben Nana'yı çok seviyorum. Yani destansı en sevdiğim karakterlerden biri. Bibi'yi de seviyorum. Hepsi neredeyse güzel. Ha, orayı da seviyorum ya. Arkadaşlar şuna bak.
Oldular. Arkadaşlar bundan sonra baya baya çok videolarım gelecek. Yani günde dört beş tane video atmaya düşünüyorum. Arkadaşlar bir de bir tane ben Brawl Stars Short yayınladım. Çok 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 teşekkür ederim. iki bin dört yüz izlenme kazanmış. Hepinizden çok teşekkür ederim. otuz dört like almış. Çok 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 teşekkür ederim. Yani o kadar çok teşekkür ederim ki anlatamam. Şimdi biraz ne yapacağım? Bir video çekemiyorum. La adam ölmez. İki kişi mi öldürdü? La orada üç kişi öldürdüm. Nasıl? Yalana bak. Aman boşver.
Be careful. Let's go kick some.
Arkadaşlar yorumlara da şunu yazın. Sence mega kutu mu daha iyi yoksa star hediyesi mi? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Star hediyesi mi daha iyi yoksa mega kutu mu? Yani star hediyeleri mi daha iyi, kutular mı? Bana göre ikisi de çok iyiydi. İkisi de eşit seviyorum. Arkadaşlar ikisini de seviyorum diyenler like atsın.
I'm so sorry.
İkisini de seviyorum diyenler like atsın. Bekliyorum. Sen beni mi öldürdün? Havale. Küçük şeyim de öldü. Bir kişi daha ya yapayım. beş yüz beş yüz bir tane kutu açalım.
Arkadaşlar bir de hmm, size nasıl desem. Diyelim siz Brawl Pass Plus aldınız. Hmm, size nasıl desem ya. Nasıl anlatsam. Hmm. Neyse arkadaşlar siz boş verin. Bile bile gidem. Okan ses. Okan. Arkadaşlar. Kardeşim. Arkadaşlar kardeşim yanında başka bir yere var. Kusura bakmayın. Özür dilerim. Hmm.
Super rare.
Abi süper. Allah ya abi. Süper yerine süper yerine. Oha gizemli. Gizemli. Abi.
Rare.
Arkadaşlar ben bu kadar maç kazanmışım ki. He arkadaşlar dört tane star hediyesi açtım. Arkadaşlar şurada gördüğünüz şey var ya. Oh.
Super rare.
İki tane de verdiği için dört tane açtım. İyi. Abi altın bale geldi de arkadaşlar benim bir bale kostüme bakın hele. Arkadaşlar bir bakın. Altın bale. Büyücü bale. Akçaağaç. Oğlum bu ne la? Akçaağaç. Bale. Akçaağaç. İşte akçaağaç bale. Bir de sihirli şövalye bale. Arkadaşlar en pahalısı zaten bu. Arkadaşlar yani bir, iki, üç, dört, dört tane kostümüm var. Balede. Yani yok kostüm alırım da o çok pahalı. Şu çok güzel ya. Pahalı. Bunu alım da bu da G gibi tövbe estağfurullah. Bu da çok pahalı. Ben buna parayı vereceğim var ya. Doktor. Şey alırım. Edgar oh daha iyi. Bunu da alacağım bir farkı yok. Dur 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 dur. Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Hmm. Hangi karaktere kostüm almamı istiyorsanız yazın. Hangi karaktere kostüm alayım? Yazın. Yazmanızı bekliyorum. Zaten yüz elli dokuz elmasım var ya benim. Küfür etmedim arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar boş ver. Neyse. Yazın yani. Arkadaşlar. Çok pahalı bir şey yazmayın. Hele bir mega. İnşallah mega daha yazmazsınız. Nana yerim. Yani ekstradan bir elmas almak değil. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz hangi karakter kostüm almamı yazmayın. Arkadaşlar annem seslendi. Siz boş verin. Şöyle devam ediyoruz videomu. Arkadaşlar siz de kutular mı daha kutular mı daha iyiydi yoksa star hediyeleri mi daha iyi? Yoruma yazın. Hangi kostümü almamı yazmayın arkadaşlar. Boş verin. Vazgeçtim. Hmm. Yok o savaş topu. Yok bir dakika. İlk oyun oynuyor. Arkadaşlar. Hep de ortaya geliyoruz ya. Hmm. Arkadaşlar annem siz boş verin. Ah, yok. Ben bu çocuğa ne diyeyim? Abi çocuk bu.
Abi sen değil. Ya gidiyorum. Ya. Vallahi bu da doğmak daha güzel. Dur bir dakika, bir taktiğim var. Bak. Vallahi yukarı çok kötü bir karaktersin ya. Bale senden iyi. Utanma adam. Bale senden iyi. Oh. Oha. Bir kurban buraya atlıyor mu? Abi. Oo, bismillah. Ha, iyi iyi. Kaç kişi öldürdük?
P.
Üç.
Bir.
Abi bekletme. Arkadaşlar birçok kişi abim. Arkadaşlar aslında biz şu an size nasıl desem evde değilim. on beş tatil olduğu için hmm, ya yengemin yanına geldik oradan. O da mahallede yaşıyorum. O yüzden araba sesleri de olabilir. Kusura bakmayın. Abim. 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 Arkadaşlar niye de telaşlanıyorum? Zaten çok az vuruyor. Bir, bir, bir. Arkadaşlar ben öbür sezon Brawl Stars Plus alabilirim. Söyleyeyim.
Tek.
Yani dur bir dakika. Hmm. Brawl Stars Plus. Zaten bugün bitiyor herhalde. Evet. yirmi bir. Anam yirmi bir saat var. Arkadaşlar ana. Bu saat kaç? on dört on dört. Hı, biz otuz beş düşünelim. Dur lan.
Saat bire kadar. Arkadaşlar Brawl Pass. Brawl Stars'ta en sevdiğim şey ne biliyor musunuz?
Peki. Peki mama.
Arkadaşlar Brawl Stars'ta en sevdiğim şeylerden birisi de ne biliyor musunuz?
Peki.
Yani yeni bir sezon geliyor ya. Güncelleme yapıyorlar. Güzel. İnternet açısından da güzel. Şimdi
Hmm.
arkadaşlar bu maçı yaptıktan sonra videoyu kapatıyorum. Evet. Evet. Güle güle. Niye?
Ne? Ne?
Tamam.
Ne? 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 Ne?
Arkadaşlar bir de yorumlara şunu yazın. Ee, hangi savaşçıya kostüm almamı yazmayın. Ee, şey yazın. Hı. Arkadaşlar gene mi daha iyi yoksa gene mi daha iyi yoksa Tara mı? Yorumlara yazın. Bana göre ikisi de aynı. Tara'yı da çok sevmem. Zaten gene berbat. Oynamayı. Arkadaşlar ben gidiyorum. Görüşürüz. Güle güle.
Bye bye.
Hadi güle güle arkadaşlar.